Dünyanın en gizemli bölgelerinden birine hoş geldiniz. Atlas Okyanusu'nun batısında, Bermuda Adası, Miami ve Porto Rico arasında kalan üçgen şeklindeki bir bölge var. Bermuda Şeytan Üçgeni. Onlarca yıldır burada kaybolan gemiler, radardan yok olan uçaklar ve iz bırakmadan ortadan kaybolan insanlar bu bölgeyi akıllara durgunluk veren bir sır perdesine dönüştürdü. Bugün bu gizemi birlikte çözmeye çalışacağız. Bermuda Üçgeni'ndeki ilk gizemli kayıplar bin sekiz yüzlü yıllara dayanıyor. Ellen Austin adlı bir ticaret gemisi, üçgenden geçerken yardım isteyen boş bir gemi buldu. Mürettebat yerleştirilip yola devam edildi. Fakat gemi kısa süre sonra yeniden kayboldu ve bulunduğunda yine tamamen boştu. Ne mürettebattan ne de yaşananlardan bir iz vardı. Bu olay, ileride yaşanacak büyük gizemlerin adeta habercisiydi. Uçuş on dokuz. Çözülmeyen en büyük sır. beş Aralık bin dokuz yüz kırk beşte Uçuş on dokuz adı verilen beş Amerikan savaş uçağı eğitim uçuşu için Bermuda Üçgeni'nin üzerinden geçti. Bir süre sonra pilotlar pusulalarının bozulduğunu, yönlerini kaybettiklerini bildirdi ve telsiz bağlantısı koptu. Ardından onları aramak için gönderilen kurtarma uçağı da aynı bölgede kayboldu. Toplam altı uçak ve yirmi yedi kişi. Hiçbiri bir daha bulunamadı. Bu olay, Bermuda Üçgeni gizemini dünyaya duyuran kırılma noktası oldu. Doğaüstü teoriler. Peki tüm bu kayıpların sebebi ne olabilir? Kimilerine göre Bermuda Üçgeni bir zaman kapısı. Bazı uçakların farklı boyutlara geçtiği iddia ediliyor. Bazı teorilerse Atlantis uygarlığının batık enerji kristallerinin bu bölgede hala aktif olduğunu savunuyor. Bir başka popüler teori, bölgenin uzaylılar tarafından kullanılan bir geçiş noktası olduğu yönünde. U F O ve ışık görüldüğü iddiaları da yıllardır konuşuluyor. Bilimsel açıklamalar. Tabii bilim insanlarının farklı açıklamaları da var. Bu bölgede manyetik sapmaların pusulaları gerçekten etkilediği biliniyor. Ayrıca ani hava değişimleri, güçlü fırtınalar, okyanus akıntıları ve metan gazı patlamaları da kayıpları açıklayabilecek doğal etkenler arasında. Okyanus tabanından çıkan metan gazının gemilerin su üzerinde durma gücünü azaltıp batırabileceği düşünülüyor. Bilim insanları olayların çoğunun doğa ve navigasyon hatalarıyla açıklanabileceği görüşünde. Günümüzde Bermuda Üçgeni.
Peki bugün durum ne? İlginç bir şekilde Bermuda Üçgeni'nden hala her yıl binlerce gemi ve uçak geçiyor ve büyük çoğunluğu sorunsuz yolculuk yapıyor. Ancak zaman zaman yaşanan garip olaylar bu gizemin canlı kalmasını sağlıyor. Kimilerine göre gerçek saklanıyor, kimilerine göre ise Bermuda Üçgeni artık eskisi kadar tehlikeli değil. Bermuda Şeytan Üçgeni. Efsanelerle gerçeklerin birbirine karıştığı esrarengiz bir bölge. Sizce bu kayıpların sebebi nedir? Doğaüstü güçler mi? Yoksa henüz çözülememiş bilimsel gerçekler mi? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi merak ediyorum.